İki tane şundan alayım. Zaten başka desen yok.
Tamam.
Şöyle de bu da eski.
Yok yok, bu ortadakiler güzel. Senin aldıkların güzel.
Son yolunu.
Resimlerde bir ekstra yırtık falan yoksa yazılarında.
Evet. Yapıştırma zaten zamanla çıkar.
Yani aynen ama güzel.
Ki.
Rakı bardağı burada 75.
Ya bazıları Roblox'ta var.
İki tane rakı bardağı mı alsam 75 lira.
Var, Roblox'ta varmış.
Güle güle kullan.
Kolay gelsin.
Aman.
Ya bu yönde.
Sen telefonu beğenmiyor da bizim telefonlarımız aynı rengi değil mi o?
Şirince köyündeyim. Şirince İzmir biliyor.
Şirince İzmir.
Herkes biliyor Şirince'nin burada olduğunu. O yüzden diyorum.
Böyle cam terası gibi bir yere götürdüler bizi. Kalyonlu bir yere gittik. Fotoğraf var duruyor, göstereyim istersen. Belki hatırlarsın.
Göster.
Kahveyi de içtim ama.
Şey, Şeker Kanyon değil mi?
Orası Şeker Kanyonu mu hiç?
Bilmiyorum.
Bu şey ya. Liseden kalma.
Aşkım.
Kardeş abone olun, abone. Adamı hasta etmeyin. Bak abone olun. Tamam mı?
Like atın, abone olun ve yorum yapın.
He. Okey.
Yani.
Efes'e gittim, sana ne alacağım? Dondurma.
Ne cips?
Aynı yolu aşağı ineceğiz. Yol çift şerit. Evet. Ne hoca?
Burada fotoğraf çektirmiştik, hatırlıyor musun?
He. Çekilen mi?
Ha, kilise şuradaydı.
Açık mı kilise?
Bilmiyorum ki.
Butik otel açık mı?
Açıktı. Otele mi gireceğim?
Bu otel de açmadın ha. Rüzgar canavar çıkar mı buradan?
Keşke ama ya tamam.
Şöyle.
Ya bu nasıl?
Nasıl yapacağız acaba?
Ver ver, ben yapayım mı?
Aynen. Bana.
Böyle bir
Yani orada dükkan reklamı yapalım. Öyle dükkan reklamı olmaz ki. Olur mu? Ben buldum nereye yapacağım.
Bak rahibenin evi varmış burada, hadi gidelim.
Dükkan reklamı yapacağım.
Aleykümselam.
Aa, doğru gözükmez.
Akşam diyor gelin diyor. Aa diyorum.
Nasıl oldu? Reklam oldu mu?
Gelmedi ama yine geldi. Baktım ya.
Nereye reklamı bu? Yok, bir tane reklam vardı. Onu yaptılar.
Girelim mi? Mahzendir büyük ihtimal ya burası. Şarap mahzenidir.
Gel. Sabah
Ya.
Niye burası canım?
Hayır hayır, kilise burası değil. Geliyorsunuz mu?
Gel. Dors gibi değil mi burası ya? Dors'taki otele benziyor. Kilise gibi. Evet. Siz kendiniz yaptınız, normalde böyle miydi burası? Başka çıkmam lazım. Bak silah başka.
Bu mahzene girmiş yine. Korkmaz aşkım. Geldim geldim. Yabancı yazıyor aşkım. Hı hı, çektirelim. Çekelim, çektirelim. Ama buradaki kiliseler bayağı bir eski değil mi? Aya. Evet, çok fazla tahrip olmuş ama şurada bir resim buldum. Bu tür eski kiliselerdeki resimlerin yüzlerine neden bu şekilde zarar veriyorlar biliyor musunuz? Çünkü Müslümanlıkta bunun günah olduğunu düşünüyorlar.
Aziz Petrik. Nerede olsa tanırım.
Patrik olmasın. <laughs> Evet, yani heykel, resim onların günah olduklarını düşündükleri için evet heykellerin yüzlerine zarar veriyorlar. Özellikle resimlerin yüzlerini karalıyorlar Müslümanlıkta günah olarak işkilendirildiği için.
Ta
Özellikle bak mesela bunun da yüzü bak. Gördün mü? Yüzünü mahvetmişler.
hiç kimsenin dine saygısı yok bence.
Yani senin dininde günah ama Hristiyanlıkta değil. Aslında bu bir de biraz da saygı. Bakın. Bunun da yüzü yok. Yüzüne zarar verilmiş gördüğünüz gibi.
He.
O şekilde.
Yok aşağı aşağı inelim.
Aa bak kilisenin özgün kapılarıymış.
Oradan çeksene be, ben yukarı çıkayım.
Ay ya. Tamam. Kapalı mı? He.
Bu madenlerdeki
O zaman tehlikeli olabilir. Bak kilisenin gerçek kapısıymış banyo. Dokunalım mı? Kaç yıllık bir tarih yatıyor bunda değil mi?
Hadi dokunalım.
Evet bak.
Ha bu Torsun madenlerdeki kapı.
Peder. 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 Piyasada yok. Peder. Peder Anton. Şimdi nerede fotoğraf çekineceğiz? Oraya kadar geldik.
Burada çektirelim mi?
No, how do I get the light better? Huh. Hmm. Wait, they're better. Like the light comes from behind.
Okay.
Bak dedim ışık vuruyor.
Like.
Yes, better.
Ne yapıyor? Gözleri şey çıkıyor.
Oh.
Sorry, sorry. Thank you, thank you, thank you.
Don't worry. Merhaba. Perfect.
Thank you. <laughs> Merhaba, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bak merhaba diyor, gördün mü?
Merhaba diyor.
Ha, o güzel 2 metre çıkmışız. Çok iyi.
Şu daha iyi mi? Şunu açacağım.
Hepsi çok güzel. Işık güzel.
Şunu atayım.
Ha bak kilise.
Bak nasıl yatmıyor.
O nasıl bir uyumak ya? Ayağa baksana, ayağına bak ayağına.
Ha şu kalplerine bak. <laughs> Kıçını oraya sokuyor.
Şor.
Ya paradan sonra oluyor.
İşte dileğin kabul oluyor.
Ama benim için dile, senin kalbin temiz. Bunu kendin ne istiyorsan onu dile. Bunu da ben kendim dileyeceğim. Dile, içine al.
Ne diyeceğim mesela?
Attım.
Attın mı? Neredesin?
Pis, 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 pis. Küsmüş gibi sanki ya.
Tamam geliyorsun şimdi.
Yiyeceğim seni. Aa.
Çok güzel.
Sanki küsmüş gibi. Ne oldu? Niye küstün?
Gözüküyor gözüküyor. Bunu almaya çalışıyor. Bunu Barbie yiyor.
Evet, o ilgisini çekiyor çünkü yemyeşil ya.
O yemek sanıyor onu da ondan. O köfteci biraz.
Zaten belli, maşallahı var.
Köfteyi seviyor.
Maşallahı var.
Köfte dedi mi koşturuyor vallahi.
Almaya çalışıyor. Gözü bunda ne dersin?
<laughs>
Ha, şey sulu değil.
Yok, ilgisi çekmiyormuş. Ama çok güzel değil mi ya bu?
Çok tatlı değil mi? Beyaz, siyah, turuncu.
Aha, almaya çalışıyor.
Şu araya giriyor.
Ha.
Düz ya.
Böyle işte.
Güzel, evet. Demin çok hızlı gitti de biraz. Tırstım. <laughs>
Nerede? Arabaya sen bin, faytona ver.
Yok kesin. Onlar ben bozuk para gibi. Bir tane daha versene. Bu da 10 kuruş gibi. 10 kuruş mu?
Hiç bu sütuna su bırakılır mı?
Suluk mu?
Adam oymuş bu mermeri, buraya dikmiş. <laughs> İnsanlar su bırakıyor. Kent Meclisi'nin oturumlarına ev sahipliği yapıyormuş. Müzik gösteri ve yarışmaların yapıldığı mekan diyor.
Nerede yazıyor?
Aha yazıyor işte.
Ha tamam.
Tamam.
Nereye çıkıyor lan deli? Orada ne var?
Geliyor. Giriş var diye. Gibi düşün. Oyuncularla tribündekilerin yeri gibi.
Gelecek mi?
El salla. <laughs>
Bak kim var arkamda.
Romalılar. Bu antik kente geldim geleli.
Evet, gel gidelim.
Oğlum daha gideceğimiz bir sürü yer var. Emin misin?
Nereye gittiğini merak etmiyorum.
Dikkat et kuzum.
Yani faytonu sevdin mi?
De biraz kötüydü ya.
Niye?
Yok.
Ya bu.
Orhan Bey bizi şöyle yola karşı çeker misin?
Nereye?
Ya denk gelirse o zaten.
Denk geliyor zaten ya. Güzel.
Ne vinç var ne bir şey var.
Sırf piramidini Aynen pek olmaz
Bu taşlar üst üste nasıl konuldu? Bu sütunlar.
Aynen. Ya buraya her şeyi öğreniyorum. Ben bir bok öğrenemiyorum şu an.
Monument de Memnus ou bien Sulla, le fameux Sulla, comme on a parlé sur le sujet de Nike. Nereye sen?
Ama Düşmüş sigara içiyor ya.
Oğlum sen de dakika başı sigara içiyorsun.
Kimin sigaram lan?
Bir yerde neden sigara değil?
Japon bize ters ters bakıyor.
Ya onlar gözüm burada ya. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Gel.
Değil mi? Şeyler yok yok.
Bunu çek. Bakar mısın şunun güzelliğine? Şu taşı altını. Çok güzel değil mi?
Evet.
Aferin benim aşkıma. Aşkım.
Ben ne bileyim, Allah Allah.
Ver bakalım. <laughs> Teşekkür ederim seni küçücük ellerinle beni çektiğin için.
Söyledi, ben bilmiyorum da.
Acaba burada ne yazıyor?
Dedim ya burası hamam oldu.
Adrian Tapınağı. 2 saattir adını hatırlamaya çalışıyordum.
Adrian.
Adrian Tapınağı. Evet.
Vettius Antoninus Sabinus tarafından bağışlanan bu küçük tapınak, benzeri anıt mimarı bir yazıta göre İmparator Adrianus'u İsa'dan sonra 117-138 sonlandırmak. Kült odasının önünde bulunan sütun düzeneği Suriye tipi denilen türde bir alınlık taşımaktadır. Kapı lentosunun üzerinde Efes kentinin kuruluş efsanesini canlandırdığı kabartmalar genç antik çağdaki bir tadilata aittir. İsa'dan sonra 300 civarında buraya imparatorlar Diocletianus, Constantius, Maximianus ve daha sonra ise birinci
Annem yanıma.
bilmiyorum bunu, telaffuz edemeyeceğim. Heykelleri dikilmiş ve bunların yazıtı kaydı günümüze. Tamam.
Evet, taze kekik al bak, baharatçı varmış orada.
Tamam. Hadi geç. Tiyatroya geçeceğiniz hemen ileride solda.
Kapıda yazıyor.
Gördüm de nasıl gireceğim?
Baharat al oradan.
Baharat mı var orada?
Baharatçı yazıyor baksana.
Nerede baharatçı yazıyor?
Aha, kapıda.
Ha, baharatçı yazıyor. Sergi.
Baharat tüccarı yazıyor aslında. Spice Merchant, Merchant, Merchant. Nasıl okunduğunu bilmiyorum da o tüccar demek.
Evvel Kapısı kilitli ki nasıl alacak?
Annem şaka yapıyorum ya. Eskiden orada demek ki baharat satılıyormuş. Gel. Yani bir insan niye buraya su şişesi atar ki? Size latrinaları çekmeyeceğimi düşündüyseniz yanıldınız. Şu gördüğünüz yarıktan da su akıyormuş ve bu suyla da işte popişlerini temizliyorlarmış.
Anne çantanı koyar mısın 2 dakika şuraya?
Şu yarıkta. Efendim aşkım.
هونيك ال shower جوسي وهون هذا هونيك ال shower.
<laughs> Çok tatlılar. <laughs> Burada bir örümcek var. Ağlarını örüyor.
Profesyonel kamera alalım mı?
Al aşkım. Bu kimin lahiti acaba? Yazmıyor isim.
Ve bitsin o bir dakika. Creeper otur bakalım.
Herkes şu an ışıkların açılmasını bekliyor.
Ve Creeper'ı da bekliyor.
O da mı ışıkların açılmasını bekliyor?
Evet.
<laughs>
Bir kere video çekelim. Beklediğine değdi değil mi?